Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntı karşısında haklarınızı bilmeniz için başlattığımız günlük hukuk eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere bir ceza davasında neler yaşandığını ve haklarınızın neler olduğunu detaylı bir biçimde anlatacağız. Bir ceza davası, savcının tüm delilleri toplayarak kişinin cezalandırılması talebiyle mahkemeye başvurmasıyla başlar ve ceza davaları başından sonuna kadar kişi açısından büyük öneme sahiptir. Günlük hayatta daha önce herhangi bir davaya katılmamış, sicili temiz olan ancak sanık olarak yargılanmakta olan kişilerin davayı önemsememesi veya kendi masumiyetine inanması sebebiyle ihmalkar davranarak neticesinde ceza alması sıkça görülmektedir. Eğer maddi durumunuz el vermiyorsa barodan avukat tayini için ceza mahkemesine talepte bulunabilirsiniz. Savunma yapma hakkınız, suçlamaları öğrenme hakkınız, susma hakkınız, bir tercümandan yararlanma hakkınız, tanık dinletme hakkınız, delillerin toplanmasını isteme hakkınız gibi haklarınız bulunmaktadır. Bu haklarınızı kullanabilirsiniz. Ceza davasında muhakkak dosyanızı incelemeli ve dosyanızın örneğini mahkemeden almalısınız. Yargılandığınız kanun maddesini detaylı bir biçimde araştırmalısınız. Lehinize olan delillerin toplanması ile ilgili mahkemeden talepte bulunmalısınız. Duruşmaya gitmemek ve savunma yapmamak aleyhinize karar çıkmasına sebep olabilir. Suçlandığınız konuya ilişkin tanık var ise mahkemeden bu tanığın dinlenilmesini istemelisiniz. Eğer dava sonunda ceza aldıysanız karara itiraz hakkınız da bulunmaktadır. Karara itiraz ederken itiraz etmek için yapılmış bir itiraz değil, detaylı ve mahkeme kararının niçin hatalı olduğuna dair ciddi bir hukuki değerlendirme yapmanız gerekir. Yargılanan kişilerin ceza aldıktan sonra bir avukattan hukuki yardım almak istemesi tarafımızca sık görülen bir durumdur. Ceza yargılamasında bir avukatın dava dosyasına erken dahil olması, eğer tutuklu iseniz sizin için dışarıda işlemlerinizi yürütmesi, sizin lehinize olan delilleri toplaması, savunma stratejinizi belirlemesi, aleyhinize tanıklık yapan kişilere mahkemede sorular sorması gibi birçok teknik konu yargılanan kişi adına büyük öneme sahiptir. Tüm bunlar davanın akıbetini sanık lehine değiştirebilir. Bu sebeple özellikle ceza davalarında muhakkak bir avukat desteği almanızda fayda bulunmaktadır. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.